Katalizör ileri ve geri tepkimenin aktivasyon enerjisini aynı miktarda düşürür. Tepkime entalpisini değiştirmez. Yukarıda bir tepkimeye ait potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği verilmiştir. Tepkimeye yapılan bir etkile grafikte ikinci eğriyle gösterilen durum oluşmuştur. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Yani burada ne olmuş? Yapılan etkile eşik enerjisi buradan buraya düşmüş. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Eşik enerjisini değiştirebilecek tek faktör katalizördü. Burada katalizör, yani tepkime ortamına katalizör ilave edilmiştir ifadesi doğrudur. İkinci yargımızda yapılan işlem sonucu aktivasyon enerjisi düşmüştür demiş. Doğrudur. Az önce de söyledik. Aktivasyon enerjisi buradan buraya düşmüş. Üçüncü ifademizde tepkime sırasında alınan enerji miktarı azalmıştır denilmiş. Şimdi arkadaşlar bakın, ister maviyle gösterilen çizgi olsun, ister kırmızı ya da pembe, artık hangi renk derseniz onunla gösterilen çizgimiz olsun. Girenlerin ve ürünlerin yeri aynı. O zaman burada tepkimede alınan enerji değişmeyecek. Zaten burada ne diyor? Bakın, katalizör tepkime entalpisini değiştirmez. Yani bu ifademiz yanlıştır. Birim zamanda etkin çarpışma yapan toplam tanecik sayısı artmıştır demiş. Yani bu da hızı bize anlatır. Birim zamanda etkin çarpışma yapan toplam tanecik sayısı dedi diye. Yani burada tepkimemizin hızı arttığı için birim zamanda etkin çarpışma yapan toplam tanecik sayısı da artar. O zaman bu ifademiz de doğrudur. Burada 3 hariç diğerleri doğru olduğu için cevap B seçeneğidir. Aynı şartlarda gerçekleşen tepkimelerin hızları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci tepkimemizde bakın zıt yüklü iyonlar var. İkinci ve üçüncü tepkimemizde ise moleküller var. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Zıt yüklü iyonlar arasında gerçekleşen tepkimenin hızı en fazla olacaktır. O zaman 1 büyük. İkinci ve üçüncü tepkimede ise bağ sayısına bakmamız lazım. Bakın burada CH4 diyor. 4 bağ kırılacak. Burada ise C8H16 diyor. Yani burada sonuçta kırılacak bağ sayısı daha fazla. O zaman kırılacak bağ sayısı daha fazla olduğu için üçüncü tepkime daha yavaş olacaktır. 2 büyüktür 3 şeklinde olur. O zaman bu durumda cevap A seçeneği olarak çıktı arkadaşlar.
Tepkimeye giren katı taneciklerin temas yüzeyi arttırıldığında hız sabiti artar. Tanecikler arasındaki çarpışma sayısı artacağından tepkimenin hızı da artar şeklinde bir bilgi verilmiş. Yukarıdaki kaplarda farklı sıcaklık ve derişimlerde sodyum hidroksit sulu çözeltileri bulunmaktadır. Kaplara şekilde gösterildiği gibi alüminyum metali atılmaktadır. Buna göre kaplarda gerçekleşecek tepkimelerin başlangıç hızları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi burada şunu söyleyelim. Şimdi temas yüzeyi etkili. Yukarıdaki bilgide de belirtildiği gibi. Temas yüzeyi arttıkça, temas yüzeyi artarsa hız da artar. Yine bu soru için söyleyelim ya da genel olarak da söyleyebiliriz. Derişim arttıkça, girenlerin derişimi arttıkça hız da artar. Sonuçta hızın formülü nedir? Hız eşittir K çarpı girenlerin derişimi. Yine şunu söyleyebiliriz. Sıcaklık da hızı etkiliyor. Burada sonuçta farklı sıcaklıklar görüyoruz. Şurada 30, diğerleri 20. Sıcaklık arttıkça hız artar. Şimdi kaplarımızı inceleyelim. Bakın birinci kapta şerit, yani böyle bir parça halinde alüminyum var. İkinci kapta, üçüncü kapta ve dördüncü kapta toz var. Toz olanlar daha hızlı tepkime verirler. Peki temas yüzeyine baktık. Şimdi derişime bakarsak bakın 1 molar, 1 molar, 2 molar, 2 molar. Derişimi büyük olan bakın mesela şu iki kabımız yukarıdaki kaplara göre daha avantajlı, tepkime hızı daha fazla olur. Peki şu durumda bakın 3 ve 4 hem ikisi de toz hem ikisi de 2 molar. Sıcaklığa bakarsak 3. kabın sıcaklığı 20 santigrat derece, 4. kabın sıcaklığı 30 santigrat derece. O zaman 4. kabımız hem maddenin toz olması, hem derişimin yüksek olması, hem de sıcaklığının yüksek olması sebebiyle en hızlı tepkime verecek kaptır diyebiliriz. Daha sonra bakın şöyle diyelim, burası 2 molar, burası 1 molar. Geriye kalan kısımlar aynı, bakın toz, toz, 20 derece, 20 derece. O zaman derişim arttıkça hız artacağı için 4 büyüktür 3'ten, o da büyüktür 2'den. Sonuçta burası, evet, sıcaklıklar aynı, derişimler aynı ama bu maddemizin içerisinde toz var. Bu maddemizin içerisinde şerit şeklinde alüminyum var. O zaman 2 de 1'den büyük olur. Bu durumda cevap D seçeneği olarak çıkacaktır arkadaşlar.
Hız sabiti maddenin türü, sıcaklık, temas yüzeyi ve katalizörle değişir denilmiş. Çinko metali ve bir asit çözeltisi arasında oluşan tepkimeye ayrı ayrı uygulanan aşağıda verilen işlemlerden hangisinin sonucunda tepkime hızı artar fakat hız sabitinin değeri değişmez denilmiş. Şimdi A seçeneğinde diyor ki aynı sıcaklıkta asit çözeltisine atılan çinko şeritin toz hale getirilmesi. Arkadaşlar siz bu maddemizi toz haline getirirseniz temas yüzeyi değişir. Temas yüzeyi de hız sabitini değiştiriyor. Yani bakın soru kökünde ne diyordu? Tepkimenin hızını arttırsın fakat hız sabitinin değeri değişmesin. Yani bu gitti. B seçeneğinde aynı sıcaklıkta çinko şeridin atıldığı asit çözeltisinin derişiminin arttırılması denmiş. Şimdi arkadaşlar burada değiştirilen şey ne? Derişim. Derişim hız sabitini etkiliyor muymuş? Hayır, etkilemiyormuş. Yani bu olabilir. Tabi burada şunu da söyleyelim. Bakın. Hız eşittir K çarpı girenlerin derişimi diyorduk. Yani siz burada girenlerin derişimini arttırırsanız hız artar. Bakın ne diyordu? Tepkime hızı artsın. Tamam. Fakat hız sabitinin değeri değişmesin. Derişim hız sabitini etkilemez. O zaman aradığımız cevabı bulduk. Diğer seçeneklere bakalım. Neden olmuyor? Aynı sıcaklıkta çinko metali yerine sodyum metali kullanılması. Bakın sodyum 1A grubunda daha aktif bir metal. Çinko ise geçiş metali. Sodyum daha aktif olduğu için sodyumun tepkimesi daha hızlı gerçekleşecektir. Ama hız sabiti ne yapacaktır? Burada değer değişecektir. Değeri değişecektir. Çünkü hız sabiti tepkimenin kendine özgüdür. Ya da mesela şurada dediği gibi maddenin türüne bağlıdır. Siz farklı bir madde kullandığınızda hız sabitinin değeri değişir. D seçeneğinde aynı sıcaklıkta tepkime kabına katalizör ilave edilmesi. Katalizör yine hız sabitinin değerini değiştirir. O zaman bu da olmadı. Tepkime ortamının sıcaklığının arttırılması. Sıcaklık arttırılırsa evet hız artar ama hız sabiti de etkileniyor. Hız sabiti değişiyor. O zaman E seçeneği de olmaz. Burada cevap B seçeneğidir arkadaşlar. Verilen tepkime tek basamakta gerçekleşmektedir. Buna göre aynı sıcaklıkta yargılanan hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar.
Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Bakın tek basamakta gerçekleşen bir tepkimenin hız bağıntısını şöyle yazabiliriz. Hız eşittir K çarpı girenlerin derişimini alacaktık. Tabi gazlar ve sulu çözeltiler alınırken saf katılar ve sıvılar alınmıyordu. O zaman burada X gaz alıyoruz. X2'nin başında da 2 var. Onu üst olarak yazıyoruz. Y2 maddemizde gaz, onu da alıyoruz. Başında 1 olduğu için birinci kuvveti şeklinde yazdık. Şimdi birinci ifademizde diyor ki piston 2V'ye getirilerek sabitlendiğinde hız 1 bölü 8'ine iner denilmiş. Şimdi siz pistonu 2V'ye getirirseniz molarite eşittir M bölü V. Hacim V'den 2V'ye çıktı, yani 2 katına çıktı. O zaman burada molaritemiz yarıya düşer. Ters orantılı olduğu için. O zaman X'in de molaritesi yarıya düştü. Y'nin de molaritesi yarıya düştü. O zaman 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4. Bir de 1 bölü 2 ile çarparsak 1 bölü 8 oranında hız azalacaktır. Bu ifademiz doğrudur. İkinci ifademizde kap dış basıncın 2 atmosfer olduğu bir ortama götürülürse hız 8 katına çıkar denilmiş arkadaşlar. Şimdi bakın burada basıncımız 1 atmosfer. Yani siz bunu 2 atmosferlik bir yere götürürseniz hacmimiz şöyle değişecektir. Yani şu formülü kullanabiliriz. P1 V1 eşittir P2 V2. P1'imiz iç basınç dış basınca eşit olacağı için 1 atmosfer. Hacmimiz V. P2 2'ymiş. Hacmimiz kaç olur? Bakın şu 2'yi karşıya atarsak ikinci hacmimiz V bölü 2 litre olur. Ya da V bölü 2 olur. Litreyi karıştırmaya gerek yok. Şimdi burada hacim yarıya düştü. Yine şu formül üzerinden düşünürsek hani molarite eşittir M bölü V dedik. Hacim yarıya düşerse V'den V bölü 2'ye 1 bölü 2 oranında azalırsa molarite 2 katına çıkar. O zaman hız eşittir K çarpı X'in karesi Y'nin birinci kuvveti. Şimdi X'in de molaritesi 2 katına çıkacak. Y'nin de molaritesi 2 katına çıkacak. O zaman 2'nin karesinden 4 çarpı 2'den hız 8 kat oranında artar. İkinci ifademiz doğru. Üçüncü ifademize baktığımızda kaba 3 mol helyum gazı eklenirse hız 1 bölü 8'ine iner denilmiş.
Şimdi arkadaşlar kabın içerisinde kaç mol maddemiz var? 3 mol maddemiz var. 3 mol gaz var iken hacmimiz V. Şimdi siz buraya 3 mol de helyum eklerseniz o zaman 3, 3 daha 6 mol olur. Hacmim de 2V'ye çıkar. Aslında yine birinci yargıya gelmiş olduk aslında. Bu mantık üzerinden düşünebiliriz. Şimdi hacim iki katına çıkarsa molarite yarıya düşer dedik. Hem X'in molaritesi hem de Y'nin molaritesi yarıya düştüğünde bir de X'in karesi var. O zaman 1 bölü 4 buradan, 1 bölü 2 de buradan, toplam 1 bölü 8 oranında azalma olur. Üçüncü ifadem de doğrudur. Bu durumda cevap A seçeneği, yani hepsidir. Yukarıda bir tepkimeye ait basamaklar verilmiştir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci ifademizde diyor ki B gazı katalizördür. Şimdi arkadaşlar bakın bu tepkimeyi taraf tarafa toplasak ve net tepkimeyi oluştursak. Şimdi bakın B maddesi hem girenlerde hem ürünlerde var. Bunlar birbirini götürecek. Yine şurada C maddesi C maddesini götürecek. Başka götüren yok. O zaman A artı E eşittir 2 tane D var burada. Net tepkimemiz de bu. Şimdi birinci yargımızda B gazı katalizördür denilmiş. Şimdi bakın B tepkimeye önce girmiş, daha sonra tepkimeden değişmeden çıkmış. Bu maddemiz katalizördür o zaman. Önce tepkimeye girip sonra tepkimeden çıkıyorsa katalizör. C gazı ara üründür denilmiş. C maddesi önce oluşmuş, sonra harcanmış. Evet, bu maddemiz de ara üründür. Çünkü ara ürün önce oluşur, sonra harcanır. Ve şunu da söyleyelim. Hem katalizör hem de ara ürün net tepkimede yer almaz. Yani siz bir maddenin böyle üzerini çiziyorsanız bu maddemiz ya katalizördür ya da ara üründür. Üçüncü ifademizde katalizör ikinci adımın aktivasyon enerjisini düşürür denilmiş. Bu ifademiz yanlıştır. Çünkü katalizör yavaş adım etki eder. Yavaş adımda birinci adım olduğu için katalizör birinci adımın aktivasyon enerjisini düşürür demesi gerekiyordu. Bu durumda cevap 1 ve 2, yani D seçeneğidir. Tek basamakta gaz fazında gerçekleşen bir tepkimede maddelerin ortalama oluşum ve harcanma hızları arasındaki ilişki bu şekildedir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar.
Şimdi bu hızlar arasındaki ilişki için şunu söyleyebiliriz. Bakın başında eksi olanlar girenler, yani bu tepkimede x2 artı y2 tepkimeye giriyor ve başında artı olan ürün yani Z oluşuyor. Yine şunu söyleyebiliriz. Maddelerin baş katsayılarını paydalarına yazıyorduk. Yani buradan bakın x'in altında herhangi bir sayı yok. Demek ki 1. Y'nin altında 2 var. O zaman y'nin başına 2 yazdık. Z'nin başında 3 var. Burası da 3 olacak. Şimdi birinci ifademizde diyor ki tepkimenin hız bağıntısı bu şekildedir. Burada hız eşittir hız sabiti çarpı gaz fazında demiş. Yani bunların hepsi gaz. Neden önemli? Hız bağıntısına gazlar ve sulu çözeltiler yazılırken saf katı ve sıvılar yazılmıyordu. O zaman X'i de Y'yi de alıyoruz. X'in birinci kuvveti başında 1 var. Y'nin başında 2 olduğu için karesi. O zaman birinci yargımız doğru. İkinci yargımız da doğru. Çünkü tepkime denklemi bu şekilde denilmiş. Biz başta bulmuştuk. Üçüncü yargımızda sabit sıcakta tepkime kabının hacmi yarıya indirilirse tepkime hızı 8 katına çıkar denilmiş. Şimdi molarite eşittir M bölü V. Siz kabın hacmini yarıya düşürürseniz, yani burayı 1 bölü 2 oranda azaltırsanız ters orantılı olduğu için molarite 2 katına çıkacaktır. Yani burada hem X'in molaritesi hem de Y'nin molaritesi 2 katına çıktı. Tabi Y'nin de karesi var. O zaman 2'nin karesi 4 çarpı 2'den hız toplamda 8 kat artış yaşadı. Üçüncü ifademiz de doğru oldu. Bu durumda cevap hepsi. Yani D seçeneğidir. Verilen bu tepkime iki basamakta gerçekleşmektedir. Tepkimenin hızlı olan ikinci adımı bu şekildedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bu tarz sorularda tepkimenin kendisini ve ara basamaklardan birini vermişse verilmeyen basamağı şu şekilde buluyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikle net tepkimemizi aynı şekilde yazıyoruz. 2 tane azot monoksit artı 2 tane H2 N2, evet azot artı 2 tane de su buharı. Net tepkimeyi aynı yazdınız. Verilen ara basamağı ise ters çevirip altına yazıyoruz. O zaman şöyle olacaktır. H2O artı N2 H2 artı N2O. Şimdi arkadaşlar bakın taraf tarafa toplayalım. Net tepkimeyi aynı yazdık. Verilen ara basamağı ters çevirip altına yazdık. Şuradan iki tane bir tane H2, iki tane H2 var. O zaman bir tanesini götürürsek burada bir tane H2 kalır. Bakın şurada su buharından bir tane var. Ürünlerde iki tane var. O zaman yine bir tanesini götürürsek bir tane fazladan kalır. Başka götürecek. N2'ler birbirini götürecek. Başka da yok. O zaman iki tane azot monoksit artı H2. Burada ise N2O ve su şeklinde oldu. Şimdi bu bulduğumuz birinci basamak ve yavaş basamak. O zaman birinci ifademizde diyor ki tepkimenin hız bağıntısı bu şekildedir. Hız bağıntısı yavaş adıma göre yazılır. Tepkimemizdeki bütün maddeler gaz, onu belirtelim. Çünkü hız bağıntısına gazlar ve sulu çözeltiler yazılıyordu. O zaman hız eşittir hız sabiti çarpı girenlere baktığımızda azot monoksitin başında 2 var. Yani karesi, hidrojenin başında 1 var. Birinci kuvveti olacak. O zaman A seçeneği doğrudur. B seçeneğine baktığımızda yavaş adım bu şekildedir demiş. Evet, bakın az önce yavaş adımı bulduk. Burası da doğru. N2O gazı ara üründür demiş. Şimdi ara ürün olabilmesi için önce oluşup sonra harcanması lazım. Bakın N2O şu basamakta, birinci basamakta, burası yavaş basamağımız çünkü hızlı olan ikinci adım demiş. Birinci basamakta oluşmuş. İkinci basamakta ise tepkimeye girmiş, harcanmış. O zaman bu maddemiz ara üründür. Tepkime derecesi 3'tür demiş. Hız bağıntısında maddelerin üzerindeki sayıların toplamı bize tepkime derecesini verir. O zaman bu maddemizin üzerinde 1 var. Bu maddemizin üzerinde, pardon, bu maddemizin üzerinde 2 var. Bu maddemizin üzerinde 1 var. O zaman buradan 2 artı 1'den tepkime derecem 3'tür. Doğrudur. Tepkimede katalizör kullanılırsa katalizör ikinci basamağı etkileyerek mekanizmayı değiştirir denilmiş. Mekanizmalı tepkimelerde katalizör yavaş basamağı etkiler. Benim yavaş basamağım birinci basamak olduğu için şurası yanlış olmuş. Birinci basamağı etkiler demesi gerekiyordu. O zaman bu durumda yanlış olan E. Cevap E seçeneğidir.